Yiğit Bulut, bu mesaj çok önemli. Bir süre önce Türkiye'de yaşayan herkese açık mektup başlıklı bir yazı paylaşmıştım. Bu yazıdaki mesajın çok önemli olduğunu düşünüyorum ve tekrar bile olsa yeniden paylaşmak istiyorum. Sevgili dostlar, atılan adımlar tek tek ortaya dökülüp çizgiler kalınlaşınca yapılan plan daha net görünüyor. Hedef büyük kaos ve ardından büyük Türkiye yerine bitik, bölünmüş Türkiye. Nasıl mı? Nasıl olduğunu lütfen bundan sonrasını çok daha dikkatli okuyarak sizler de sorgulayın. Hatırlarsanız uzun bir süredir yurt dışında davet edildiğim bir toplantı ve burada kavga ederek ayrılışımı detaylarıyla yazıyorum. Saati geriye sararken aklıma çok net bir kare düştü ve arkasından maalesef bugüne kadar söyledikleri yerleşik unsurlar tarafından tek tek yerine getirilen stratejist yabancı arkadaşın sözleri geldi. Duvarda iki resim asılı, biri dört tarafı denizlerle çevrili Türkiye, diğeri ise boş. İlkinde, daha doğrusu tehlikeli olarak görülen ama seslendirilmeyen ilk senaryoda Türkiye'nin etki alanını nasıl genleştireceği ve Hazar kıyılarından Balkanlara kadar, Asya'dan Afrika'ya kadar nasıl etkili olabileceği tartışılıyor ve bunu yapacak bir liderliğe karşı neler yapılacağı çok uzaklarda kapalı kapılar ardında konuşuluyor. Diğer boş olansa engellenmesi halinde ilkinin yerine konacak bölünmüş milliyetçi Türkiye. Soracaksınız, milliyetçi Türkiye nasıl bölünmüş olur? Detay da burada gizli. Lütfen sabırla okumaya devam edin. Bu duvarların olduğu ortamda Case Study yöneticisi olan stratejist şöyle diyor. Türkiye'de ibre daha da sağa kayacak. Bundan sonraki iktidar aşırı milliyetçi, hatta kafatasçı bir yapı üstünde şekillenecek. Bunu söylediği tarih iki bin yedi. Sevgili dostlar, bütün bunları geriye sarınca tablo çok net oturuyor. Bugün yapılanların ve hatta iki bin sekiz sonrası altyapısı kurulan oyunun iki hedefi var. Bir, hayata geçen Büyük Türkiye projesini durdurmak, iki, bitik bölünmüş Türkiye projesini hayata geçirmek. Peki nasıl? Çok zor değil. Türkiye'nin büyümesi için özellikle çevresindeki tarihten gelen etnik ve mezhep farklılıkları olan coğrafya üzerinde etki genleşmesi için gereken ne? Cevap çok kolay. Son birkaç yılda yapılanlar, yani büyük kardeşlik adımları. İlk etapta bunun durması ve Türkiye'nin özellikle bin dokuz yüz otuz sekiz sonrası bugün operasyonu yapanların ilk versiyonları tarafından kurgulanan etnik D N A'lı bir devlet millet çıkmazına dönmesi gerekli. Burada bir not düşeyim. Başbakan Erdoğan'ın yıllardır her türlü ayrımcılığı ve milliyetçiliği ayaklar altına alıyorum vurgusu çok önemli. Sevgili dostlar, oyun çok açık. Etnik, ekonomik, mezhepsel, sosyal, siyasi prangalarından kurtularak ve en önemlisi etki alanını Balkanlar, Asya, Orta Doğu, Afrika hattında çizen Büyük Türkiye Projesi, özü ve liderliği ile büyük bir saldırı altında.
Amaç bu adımı durdurup yerine kaosu hakim kılmak ve kaos süreci sonucu daha açıkçası yaşanacak bir iç savaş sonrası kafatasçı etnik küçük Türkiye'yi elde kalan topraklarda kurdurarak yeniden kontrol etmek. Bu arada Türkiye'de aynen bin dokuz yüz yetmiş beşte Irak'ta yaptıkları yaptırdıkları gibi Kürt kökenli kardeşlerimizin de bu pis oyunda yok edilmek isteneceğini de belirtmeme sanırım gerek yok. Burada çok önemli detaylar da var. Bir örnek vereyim. C H P veya M H P'ye, hatta cemaate gönül veren insanlarımız sanmasınlar ki iktidar onlara teslim edilecek. Onlar sadece kullanılacaklar, hatta inandıkları yolda belki hayatlarını kaybedecekler ve sonunda her parça gibi tasfiye edilecekler. Bu süreç sonunda iktidar büyük kaos planlayıcıları tarafından bu iç savaş sürecinde kahramanlaştırılan yeni figürlere teslim edilecek. Peki T S K nasıl sahaya çekilecek? Şimdi sıkı durun. Bu yazdığımı defalarca okuyun. T S K'nın sahaya çekilmesi için bazı hukuk süreçlerinin içine sızıldı ve haksız yere bazı subaylar tutuklanarak T S K'nın psikolojik hazırlanmasıyla ilgili süreç iki bin sekiz sonrası başlatıldı. Bu sembollerden sadece birini yazıyorum. İlker Başbuğ. Bir soru daha. Milliyetçi taban M H P kontrolünden nasıl daha radikal bir kontrole geçecek? Çok açık. M H P'nin içine sızarak. Çoktan sızıldı ve buna dur diyebilecekler kasetlerle tasfiye edildi ve Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölümü, öldürülmesi provoke edilerek. Sonuç, son on yılı geriye dönüp tek tek düşündüğümde, analiz ettiğimde, notlarıma baktığımda korkunç tabloyu çok ama çok net görüyorum. Oyun planı büyük olanı bitir, küçük olana geç üstüne kurulmuş ve sahneler tek tek hayata geçiyor. Bu noktada hangi inançtan, hangi etnik kökenden olursa olsun, hangi siyasi parti veya cemaat, cemiyet, camiaya mensup olarak kendini tanımlarsa tanımlasın, bütün bu coğrafyanın insanlarına sesleniyorum. iki bin yirmi üç Büyük Türkiye hedefine yürümek yerine iç savaş çıkartılmış, etnik kökenleri farklı insanları karşılıklı katledilmiş, ekonomisi bitmiş, çocukları ölmüş, sokakları yanmış ve bölünmüş bir Türkiye istiyorsanız, oynanan oyun ve senaryoya seyirci kalın. Bütün bunlara hayır diyor ve bu kirli oyun durmalı diyorsanız, birey olarak lütfen bilinçli olun, bilincinizi hakim kılın ve tarihin size verdiği görevi getirerek e, bu kirli senaryoyu tarihe gömün. Yarın çok geç olabilir, gün bugündür. Son söz, hedef bugün Büyük Türkiye ve hayata geçirmeye çalışan lider. Durdurmak için gerekirse iç savaş. Ama şunu hiç unutmayın, hedef bin yetmiş birden beri bu coğrafya ve bu coğrafyanın halkları. Bu sefer hiç şansları yok. Uyan Türkiye, uyan. Yalvarırım uyan. Yiğit Bulut, Star.